Yeni bir hesaplama videosuyla karşınızdayız. Hakan Uçak hocamız notlarını referans olarak hazırlanan bu videoda işçilik ve malzeme giderleri dahil ambalaj bedelini anlatıyoruz.
Arkadaşlar merhaba, yeni bir hesaplama konusu ve sorusuyla karşınızdayız. Ambalaj, modern ticaretin vazgeçilmez bir unsuru olarak sadece bir eşyayı sarmak ya da taşımak için kullanılan bir unsurdan çok daha fazlasıdır. Peki neden bir ambalajın maliyeti ithal edilen bir ürünün değerine doğrudan eklenir? Özellikle de gümrük işlemlerinde ambalaj bedeli ve bu bedele dahil edilen işçilik gibi giderler neden bu kadar önem taşır? Şimdi bu soruların ardındaki mantığı adım adım inceleyeceğiz. Öncelikle ambalajı net bir şekilde tanımlayalım. Ambalaj, bir ürünü dış etkenlerden koruyan, bir arada tutan ve özellikle nakliye veya pazarlama sırasında ürüne dair önemli bilgiler sunan çeşitli maddelerden yapılmış sargı veya kaplar olarak tanımlanır. Yani ambalaj sadece bir koruma aracı değil, aynı zamanda ürünün piyasaya sunulmasında, dağıtımında ve tüketiciye doğru şekilde ulaşmasında büyük rol oynar. Peki ithalat işlemlerinde neden ambalajlama giderleri önemlidir? Mevcut mevzuata göre ithal edilen bir ürünün gümrük kıymeti belirlenirken eğer ambalajlama giderleri doğrudan bu eşyaya ilişkinse bu masraflar gümrük kıymetine dahil edilir. Ancak burada bir ayrım var. İlgili ambalajın ithal ürünle ilgili olması ve ambalajın ihracatçı ülkede ya da üçüncü bir ülkede üretilmiş olması gerekir. Ayrıca ambalajın da ithal edilen eşya ile birlikte serbest dolaşımda olmaması gerekir. Yani ambalaj bedelini eklerken dikkat edilmesi gereken belirli şartlar mevcuttur. Teorik açıklamamızdan sonra şimdi bunu gerçek hayata uygulanmış bir örnekle incelemeye başlayalım. Diyelim ki Siirt'te faaliyet gösteren A firması Almanya'daki B firmasından toplam değeri 750.000 TL olan hesap makineleri ithal ediyor. Taraflar arasında yapılan satım sözleşmesinde teslim şekli FOB yani Free On Board olarak belirlenmiş. Bu ne demek? Mal Almanya'daki gemiye yüklendikten sonra geri kalan navlun ve sigorta masraflarının alıcıya ait olduğu anlamına geliyor. İşin içine ambalaj girince işler biraz daha karmaşıklaşıyor. Taraflar yaptıkları sözleşmede ambalajlama giderlerinin A firması yani ithalatçı tarafından karşılanacağını kararlaştırmış. Bunun üzerine A firması Almanya'da yerleşik bir diğer şirket olan C firması ile 100.000 TL tutarında bir ambalaj sözleşmesi yapıyor. Ama sadece malzemeyle sınırlı kalınmıyor. Bu ambalajlama işinin işçiliği de var ve sözleşmede A firmasının bunu da üstleneceği belirtiliyor.
Sonuçta A firması ambalaj işlemi için ayrıca 30.000 TL'lik bir işçilik bedeli ödüyor. Son olarak eşyaların Almanya'dan Siirt'e taşınması için 50.000 TL navlun ve 2500 TL sigorta masrafı ödeniyor. Tüm bu giderleri toplamak için adım adım ilerleyelim. İlk olarak FOB bedelini esas alıyoruz, yani 750.000 TL. Çünkü teslim şekli FOB. Sonra ithalatçının ödediği navlun ve sigorta masraflarını ekliyoruz. Böylece CIF değeri bulunuyor. Hesap şu şekilde: FOB bedeli 750.000 TL, navlun gideri ise 50.000 TL, sigorta gideri 2500 TL, toplam CIF değeri de 802.500 TL. Ancak iş burada bitmiyor. Ambalajlama ve işçilik giderleri de doğrudan ithal eşya ile ilgili oldukları ve Almanya'da gerçekleştirildikleri için bu kıymete dahil ediliyor. Yani A firmasının ödediği 100.000 TL'lik ambalaj bedeli ve 30.000 TL'lik işçilik gideri toplamı da ekleniyor. Sonuç olarak CIF değeri 802.500 TL, ambalaj gideri de 100.000 TL, işçilik gideri ise 30.000 TL, toplam gümrük kıymeti 932.500 TL'dir. Bu tablo bize ne gösteriyor? İthal edilen eşyanın gümrük kıymetine ürünü ambalajlayarak yapılan tüm giderler ve işçilik doğrudan eklenir. Çünkü ambalaj ithal ürünün ayrılmaz bir parçası kabul edilir ve doğrudan eşyanın değeri üzerinde etkili olur. Böylece ithalatçı firma sadece eşyanın değil, aynı zamanda eşyanın Türkiye'ye ulaşması için yapılan tüm hazırlıkların bedelini de gümrük kıymetinde beyan etmekle yükümlüdür. Bu örnek sayesinde görebiliyoruz ki uluslararası ticarette sadece ürünün değil, ürünle ilgili tüm yan unsurların maliyeti de dikkatli bir şekilde hesaplanmalı ve yasal zorunluluklara uygun olarak gümrük idaresine sunulmalıdır. Çünkü detaylarda saklı küçük bir bedel toplam gümrük kıymetini önemli ölçüde değiştirebilir.